Megamek'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda kansere yakalandığını açıklayan Nursel Ergin yoğun bir tedavi sürecinden geçmişti. Ergin yaptığı yeni paylaşımda müjdeli bir haber verdi. Kanseri yendiğini açıklayan Ergin tedavi gördüğü hastaneden paylaşım yaptı. Tedavisinin sona erdiğini paylaşan Nursel Ergin, "Bebekler gibi bakıldım ve bitti" sözleriyle doktorlarına teşekkür etti. İki yakın arkadaş Şafak Sezer ve ünlü türkücü Berdan Mardini aynı gün ameliyat masasına yattı. Kalp damarlarına stent takılması için hastaneye giden Şafak Sezer'e yakın arkadaşı Berdan Mardini refakatçi olmak için eşlik etti. Şafak Sezer'in operasyonunu yapan doktor Mardini'nin de kontrolden geçmesini istedi. Yapılan kontrollerden sonra Mardini'nin de anjiyo olması gerektiği ortaya çıkınca ikili aynı gün operasyon geçirdi. İki ünlü isim bir gece yoğun bakımda kaldıktan sonra taburcu oldu. Son olarak Güzel Aşklar Diyarı'nda Hanzade karakterine hayat veren Ege Kökenli'den sevindiren haber geldi. 2022 yılının Temmuz ayında iş insanı Lior Ahituv'la nikah masasına oturan Ege Kökenli'nin 4 aylık hamile olduğu ortaya çıktı. Çiftin bebeklerinin cinsiyetini şimdilik sakladıkları ve en yakınlarına bile söylemediği belirtildi. 2024 senesinin Mayıs ayında Deniz Akkaya ile 16 yaşındaki kızı AÖ arasında yaşanan olaylar mahkemeye taşınmıştı. Ailesinin darp ettiği ve balkonuna kilitlediği iddia edilen AÖ, mahkeme tarafından kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan 2 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak yaşının küçük olması nedeniyle ceza 10 aya indirildi ve hükmün açıklanması geri bırakıldı. Akkaya'nın kızı 3 yıl boyunca denetim altında tutulacak. Megamek'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer MEGA MAG videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.